Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Hamza, dördüncü sınıfa gidiyorum, dokuz yaşındayım.
Ee, merhaba Hamza. Ee, Hamza, Tarih Yazan Çocuklar e, projemizde bugün gördüğüm kadarıyla Hazerfan Ahmet Çelebi olmuşsun. Peki bu e, karakteri hazırlanırken e, nasıl çalışmalar gerçekleştirdin?
Ya annem kağıt hazırladı, onları ezberleyerek çalıştım. Kanatlarımı da babam yaptı.
Oo maşallah. Ee, ama kanatların gerçekten çok güzel olmuş. Ee, peki e, bunda öğretmenlerinin desteği nasıldı?
Ee, yani bana yardımcı oldular ezberlememe. Yani yardımcı oldular.
Peki her gün bir karakteri okuyor musunuz?
Evet.
Peki bu karakterlerden neler öğreniyorsun?
Ee, ne yaptıklarını, hangi iş yaptıklarını öğreniyorum.
Evet, tarihimize daha da ışık tutan e, bilgilere sahip oluyorsun.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hamzacığım. E, Tarih Yazan Çocuklar ekibi olarak da e, sizin gibi öğrenci